Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beleşçi. Bugün sizlerle yeni bir oyuna başlıyoruz ve oyunumuzun ismini gösteriyorum size. Bu. Bu oyun bayağı şu an trendlerden, çoğu oyun, çoğu YouTuber oynuyor. Ben de oynamak istedim. İndirdim. Şimdi oyunu biraz biliyorum. Çoğunuz da biliyordur. Bazı bilmeyenler var. Bizim ekiptekiler videoyu izlerse onlar bilmiyor özellikle. Ee, şimdi BİM olacağız biz. BİM'iz. Süpermarket yazısını kaldıramıyoruz. Kaldırsak buraya bir BİM yazacağız da. Şimdi ilk önce eğitimi bir tamamlayalım. Ne diyor? Bilgisayarı kullanarak ürün sipariş et. Okey. Toptancıya girelim. Kaç paramız var bizim? elli. Ee, ekmek ver bir tane. Sonra un ver. Şeker ver. Makarna ver. Yağ ver. Çok etti, dur. Ee, dur, bir şey çıkartmamız lazım. Ee, on bir, yedi, on sekiz. Yağı çıkartalım. Yağ nerede yağ? Aynen. Tamam, şu şekil. Okey. altı dolarımız kaldı. Şimdi bunlar geldi değil mi? Aynen. Şimdi bunu açıyoruz. Şuradan makarna yerleştirelim buraya. Şimdi şeker. Şekeri de şunun altına koy. Lan oğlum dur, oyunum donuyor. Drop yeme. Aha. Tamam, bir de şuraya koyalım. Şekerleri de şunun alt-, aman un. Aa, konuşamadım, ekmekleri de bunun altına koy. Tamam, şimdi bunların fiyatlarını ayarlayacağız. Bunun fiyatı neymiş? üç on dokuz. üç on yedi. Aa, üç on iki. Konuşamıyorum. Biz de o zaman üç on beşten satalım. Bilmiyorum oğlum bura. Bu neymiş? üç yetmiş bir. üç nokta yetmiş. Tamam. Bu kaçmış? Bu da üç nokta doksan altı. üç nokta doksan dokuz. Mükemmel. Şimdi bu neymiş? dört nokta seksen üç. dört nokta seksen sekiz. Mükemmel bir kar oranımız var. Aynen. Şimdi şu mağazayı da açalım. Bura kasamız. Bakayım kasaya. Of, yakıyor ha. Evet, ilk müşterimiz geldi. Abim ne alırsın? Dur abim geldi. Ne yapıyoruz? Para veriyor. Ha. <clears throat> Ha, para üstü tamam. on bir. Tamam, hadi beş dolar da benden olsun.
Tamam, beş şeyde. Ha, bu da kartla verdi. yedi virgül altmış dokuz. Görüşürüz abiciğim. O senin makarna mı aldın? Sen de kartla, okey. altı nokta seksen beş. Geç. Görüşürüz abiciğim. Yine bekleriz. Gel ablam gel gel. Bimimiz açıldı. Marketimiz geldi. Bir etrafı gezelim biz bu ara. Neymiş? As Village Fistali. Mükemmel İngilizcem. Ağaca çıktık dur. Hmm. Oyuna yenilik gelirse sıfırdan tekrar başlarız. Allah. Bir ara sokaklar falan gelmiş. Of, arabalara bak. Şunu alalım biz ya. Aç kapıyı. Allah dur, müşteri geldi. Koş koş koş. Koş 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 koş. Bizim yer nereydi lan? Hah bura. Koş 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 koş, adam gidecek. Oo, iki kişi gelmiş. Merhaba ablam, merhaba. Para, e, para üstün yok. Sana kart, okey. yedi nokta altmış dokuz. Mam. Oo, unumuz eksilmiş. Ver ablam, kartla mı? Okey. yedi nokta altmış dokuz. Dur ablam. altmış dokuz. Okey, hadi görüşürüz abla. Şuradan bir un sipariş edeyim. Başka biten bir şey. Bir de makarna var. Onları sipariş edelim. İçeriye koyalım. Un bir dakika. Kapat yere. Şeyle kapatalım. Tamam. Seni koy şuraya. Stok. Tamam. C. Ablam gel ablam ablam merhaba ablam, ne alırsın sana un verelim, şeker verelim, yağ verelim. Yağımız yok pardon. Geldim. Bu ne? Okey. üç nokta doksan dokuz. Görüşürüz ablacığım. Gelin efendim, gel gel gel. Oo, bu abim gene geliyor gibi. Abi gel içeriye buyur. Gel abi gel. Gel. Aynen abi. Ne alacaksın abi? Ne istedi hanım evden? Makarna mı sadece? Daha demin geldiğinde alaydın ya. Kepeş kaplumbağa. Para üstün yok abim. Aha ablam geldi. Merhaba ablam, merhaba ablam. Ne alıyorsun? Un mu alıyorsun? Başka ne aldın? Şeker mi aldın? Oo. Ne yapacaksın abla? sekiz nokta elli sekiz. Tamam. Hadi görüşürüz ablacığım. <clears throat> Abim ne aldım? Bunlar mı? Kart mı? yedi nokta on dört. Hadi görüşürüz abicim.
Bye bye. Ama bak kesin bu adam bize gelecek. Ama tek bir tane ürün alacak bak. Ay koyuyorum. Bir tane ürün alacak gidecek. Oğlum bak o Ferrari de gezip gezip duruyor ha. Aa bak bir tane dedim ben bir tane ürün al. Abi hiç mi cebinde üç doksan dokuz yok ya? Kart veriyor üç, bir tane ekmek için kartla ödüyor ya. Makarnalar nerede? Bekle abicim geliyorum. Geldim. Okey, para üstü on, bir, iki, yirmi, on. Tamam hadi yürü git. Bu siyahi abim gelmiş. Merhaba abicim, Afgan mısın şey mi? Somalili mi? Ne? Şimdi ben sen bu sıfır bir kuruşu vermesem ne yapacağım? Beni mi vuracak? Kuruş için adam bekliyor la burada. O abim yeniden mi geldin? Ne yaptı? Abla sen dövdün mü evde ya? Makarna istemiştim bir de. Abi daha demin ekmek. O. Abi ne yaptın? Hemen misafirim geldi lan. Parası yok abicim. seksen altı dolarımız var. Güzel. Aha oy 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 müşteri akın etti. Bunlar gelmeyecek. Merhaba abicim. Yakışıklı gözlüklü abim. bir nokta on üç. Okey, görüşürüz ablacım, merhaba. Para on bir nokta otuz dokuz. Hadi görüşürüz. Aha dur, ışıkları aç diyor. Açalım. Saatimiz yedi yirmi bir. Oo ablam tekrar gelmiş. Merhaba ablam. Makarna mı alacaksın? Bir tane daha. Bir tane daha al abla ya. Abla ne yapacaksın makarnayla şekerle? Tuz mudur şeker midir onun da ne olduğunu bilmiyorum da. sıfır altı. Ankara. sıfır altı Ankara. Hadi görüşürüz ablacığım. Merhaba ablacığım. Girin içeri. Merhaba abicim. Buyurun. Makarna hemen alayım ablam. altı nokta otuz. Eyvallah. Ee, siz ne? sekiz nokta elli sekiz. Oh, mis gibi para kaybı. Aynen. Merhaba ablam, merhaba ablam. Ablacım bitirdin stoğu ya. Dur abla şunu atıp geliyorum. Aa atamıyorum.
Daha müşteri gelir ya. Ee, elli, yirmi beş, beş, beş. Tamam hadi git abla. Sen ne istiyorsun? Kart tamam abicim hemen. dokuz nokta yetmiş altı. Hadi görüşürüz abicim. yirmi bir. dört müşteri daha gelmez mi ya? Görevi direkt tamamlasak. dört müşteri ya. dört kişi yok mu? Herkes evine mi gitti? Ya zıbarmaya mı gittiniz? Neyse ışıkları söndürelim o zaman. Günü tamamla diyelim. yirmi bir tane müşteri gelmiş. Çok güzel. Mağaza puanımız yüz artı yüz on yedi artmış. Ee, mis gibi toplam kira karımız yüz sekiz dolar olmuş. Bakiyemiz de yüz elli sekiz dolarmış. Tamam. Şimdi yeniden sabah oldu. Hızlı bir bakalım. Şeker, e, ekmek bitmiş. Şeker alacağız. Makarna alalım bir tane. Dur. Şimdi ekmek bitmiş. Bir tane ek, iki tane ekmek ver bize. Hatta bir tane var ya. Abartmayalım. Bittikçe alırız. Un ver bir tane aynen. Bir tane şeker, bir tane makarna. Bugüne de bir tane de yağ ver. Okey, bunları al. Tamam. Şimdi bunları ayrı ayrı koyayım ki sanki fazla varmış gibi algılasınlar. Tamam. Bu neymiş? Ha. Tuz. Ha, ben bunu niye şey yapıyorum ki? Dur bir dakika. Bu ne? Un. Tamam. Ne? Ekmek. Tamam. Allah. Tamam. Şu kutuyu da atalım. Evet. Şimdi de şu yağların fiyatını koyalım. dört nokta altmıştan koyalım. altmış kuruş karımız olsun. Evet. Bir de şimdi mağazamızda aç, marketimizi de açalım. Evet. İlk abimiz bu olacak herhalde. Yandan yandan geliyor. Hadi bakalım. İlk bakalım. Yağ alacak. Bak, kesinlikle yağ alacak. Öyle bir his var içimde. Bak abicim yağlarımız yeni geldi. Bak yeni. Zeytinyağı.
Ekmek aldı adam sadece. Para üstün yok abim. Tamam, yüz dolarımız var. Oh ablam bir sürü şey alıyor diyecektim de almamış o kadar. altı nokta seksen beş. Hadi görüşürüz abla. Hadi biraz hızlı müşteri gelsin hadi. yirmi üçte şu an iki müşteri daha gelirse bir şu abiyle beraber iki. Aynen görevimiz tamamlanacak şimdi bunların ikisini de şey yaptıktan sonra. Abi kaç tane şeker aldın? Ha. Ee, bir, iki, beş. Tamam, görüşürüz abicim. Kartla alalım hemen. sekiz virgül otuz. Okey abi, görüşürüz. Merhaba abla. Bir tane ekmek mi? bir dolar bir kuruş. Görüşürüz abla. Ee, bilgisayar kullanarak bir ürün lisansı satın al diyor. Şu an o kadar paramız yok. Biraz bir para yapalım. Ondan sonra ürün lisansını alacağız. Bakın burada ne yazıyormuş bu arada. yüz altmış sekiz Dry Grains. Mükemmel bir İngilizcem var ya. Şu an tutunabiliyoruz mu? Yok. Çıkamadım. Gel abim gel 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 gel. Dombalak abim diyecektim de inceymişsin lan. İkiniz inceymişsiniz. Camdan öyle gördüm ben de. Oh, ikisi de makarna alıyor maşallah. İki makarna, para üstün yok abi. Bir makarna bir şey. Kart. sekiz. sekiz yüz çekecektik. üç. Hadi görüşürüz abi. yüz elli dolarımız var mis gibi. Eksilen şeyimiz çok yok. Makarnamız biraz eksilmiş. Makarnayı bir toplayalım yere. Un eksilmiş. Bir de unu stoklayalım diyecektim. Un bitti. Hemen abi ver. elli böyle on bir iki. Aa, bir kuruş fazla verdim bak hadi. Ya ama abi. Abi yok senin para üstün. Bu neymiş? Aa, bu da olmuş. Bu da olmuş. Tamam. Ee, ekmeğimiz var. Şekerimiz var. Şekerim. Şimdi buradan artık bir mısır gevreği de satın alalım bir tane. Şöyle mısır gevreği biraz pahalı diye almamıştım. Paramız yetiyor artık. Bir tane mısır gevreği aldık.
Geldim ablam, az daha dayan. İki tane yağ aynen. Kaç? dokuz virgül yirmi. Görüşürüz ablacığım. Hop bir ablam daha geldi. Mısır gevreğimiz yeni geldi bak abla. Yeni getirdik. Sen yağ mı alacaksın? Okey. Ee, doksan, yüz dolar neden verirsin ki bir yağ için? doksan, yetmiş beş. Hadi görüşürüz abla. Buyurun efendim, BİM'imiz yeni açıldı. Bir gün oldu daha. Stoklarımız yeni. Çok güzel ürünlerimiz var. Gelin efendim, gelin. Merhaba ablam, geldim hemen. İki tane yağ. Okey, kaç? İki makarna abla, hemen alayım. altı virgül otuz. Okey, şuradan ben de ışıkları yakayım. Yağımız kalmadı. Bugünü geçirmez ya, mecbur almam lazım. Yağ çok alan olabiliyor. Bir dakika abi, geldim. İki ekmek mi? Okey, hemen alayım. Ee, yedi virgül doksan sekiz. Dur yazamadım. yedi virgül doksan sekiz. Okey abim. İki makarna hemen alayım. altı virgül otuz. Ah. Bunları klavyeden yazamıyoruz mu acaba? Dur onu deneyeceğim. Ne on yok, yazılmıyor, buradan yazacağız mecbur. Ee, yetmiş dört okey. Hemen abim geç bakayım. Para üstün on üç dolar abi. Hemen şöyle vereyim. Görüşürüz abim. iki yüz on dolar paramız var ve saat dokuz ötte bir ablam daha geldi. Başka gelecek biri var mı diye bakıyorum. Yok, bu son müşterimiz. Aynen, mısır gevreği al abla, iki üç tane al al al, senin olsun market, al götür her şeyi. on dokuz dolar mis gibi, tamam. Evet, o zaman bugünümüzü de şöyle yapıp bitirelim. İki gün geçti, bitirdik bu günümüzü de, yeni güne başlar. Desek mi demesek mi? Hadi diyelim ama şey yapmayalım, oynamaya devam etmeyelim. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Ee, bu videoluk bu kadar olsun. Süpermarket Simulator'ın devamı gelecek bu arada, yakın azıcık. Yani bir birkaç güne öbür videolara da devam eder. Bugün bunu editleyip atabilirsem okula gidene kadar. Ee, Bir de bunun üzerinden akşam gelince bir ihtimal çekebilirsem onu da akşamleyin editleyip atmaya çalışırım. Yani iki video bugün arda arda gelebilir. Ben, ben bu oyunu bayağı sevdim. Bayağı güzel, bayağı akıcı. Ama çok yeni güncellemesi yok. Yani bitirmeye çalışacağız. Büyük ihtimal dört beş bölümde bitecek bu. O dört beş bölümde hafta içi her gün iki ikişer bölüm neredeyse gelir büyük ihtimal. Hadi o zaman görüşmek üzere. Bay bay.